Günaydın, iyi günler dilerim. Bu gördüğünüz otuz altı sıfır bir Suca marka budama makası. Ee, bunun güzel tarafı şu, arkamda da gördüğünüz gibi elinize herhangi bir şey almıyorsunuz. Her şey arkada. Şarj cihazı, kablosu, cihaz kendisi. Gördüğünüz gibi ceviz ağacım var. Ee, Efes ikidir bu ceviz ağacım. dokuz yaşında. Şimdi bunu uygun yerlerinden şey yapacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bakın. Buradaki şeyleri bakın, şurada otuz iki var. Gördüğünüz gibi şahane kesti attı. Çok çok güzel. Kendisi e, çok güzel kesiyor. Memnunum bu, bu cihazdan. Suca otuz altı sıfır bir tavsiye ederim. Hastasıyım. Bakın. Evet, mesela şu bayağı kalın bir şey. Gördüğünüz gibi. Kalın, bayağı kalın. Kesti attı. Gene şurada var. Bakın şu kalın. Makas oturuyor. Önce makas oturtturduğunuz zaman, bastığınız zaman düğmesine olay bitiyor. Şurada da var bir tane kalın ama şunu şuradan kesmem lazım. Bakın. Bu iki defa da kesiyor. Aslında bu kırk beşlik. Ama bunu da iki defa da kesebiliyorsunuz. Çok güzel bir alet. Evet, bu kadar.